Merhaba, hoş geldiniz. Kahramanlar Bit Pazarı'nda CNC torna uçları, saat, tesbih, yani ürün çeşitimiz geniş.
Kaç para satıyorsun saatleri mesela?
Hırdavat sektöründe. Saatler hocam 5000 lira, Seiko'lar. Tamir görmemiş.
5000 liradan satıyor. Tamir görmemiş.
Oris var, Orient Star var, Hamilton var, Kehribar tespihlerimiz var.
Oluyor. Tespitleri kaç paradan veriyorsun abi?
Şu mesela 5000 lira orijinal bir tespih.
5000 liradan veriyorsun.
Şunlar 1000 lira.
1000 liradan veriyorsun abi.
Şunlar şöyle kuka, gümüş işlemeli.
Kuka. Gümüş işlemi.
2,5 lira.
2,5 liradan veriyorsun.
Evet hocam.
Bunlar abi.
Torna, bu Dremel setimiz. İnternette 3,5'a satıyorlar. Biz burada 2.200'e veriyoruz.
Evet. 2.200'e veriyorsun abi.
Evet.
Bu set abi.
Bu darbeli matkabımız.
Darbeli matkap.
Şöyle, bu da profesyoneldir yani.
Fiyatı nedir?
Bunun da 4000 lira hocam.
Evet.
Yani kuvvetli bir matkap.
Kuvvetli bir matkap.
Evet. Dremel setlerimiz çok giden gruptan. Uçlar elmas uçtur. Yüksek ısı çeliği.
Evet. Fiyatları nedir?
Bunların fiyatları da 100'er lira.
150 liradan satıyorsunuz.
Evet. Evet. Yani Dremel iki tane kutuya bir şey koyuyor.
Evet.
Çok yüksek fiyatlara satıyorlar. Biz burada halkla buluşturuyoruz uygun fiyatları.
Evet. Bunlar ne ya? Bunlar nedir abi? Fiyatları nedir?
Bunlar da böyle bizim oğlanın Habib kendisi yedek parçaları.
Yedek parçaları.
Biraz yükseltti bunların modelini.
Evet.
Bunları da ihtiyacı olan kardeşlerimize burada uygun fiyata buluşturuyoruz. E grubu.
Fiyatları ne? Alyans Sanayi Grup Deniz.
Bunun 150 lira buradaki fiyatı.
150 liraya satıyorsunuz.
Şunlar daha ucuz. 5 lira 10 lira.
5 lira 10 liradan satıyorsunuz.
Evet. Elmas E'ler var.
Evet. Kaç para?
Vidalar 25 kuruştan. Toplu alırlarsa daha ucuza veriyoruz.
25 kuruştan veriyorsunuz. Evet. Bunlar falan.
Evet. Bu benim arabamın direksiyonuydu. Yeniledik direksiyonu. Bir araba icat edip takmak isteyen olursa bunu da 100 liraya vereceğiz.
Kaç paradan veriyor? 100 liradan veriyorsunuz.
Tabii.
Matkap uçları abi.
Matkap uçlarımız şöyle, tanesi 10 lira.
Tanesi 10 liraya satıyorsunuz.
HSS.
ESS.
Metal içindir bunlar.
Evet. Böyle.
Yani o şekilde.
Her cumartesi pazar geliyor mu abi?
Cumartesi gelemiyorum ben. Sanayiyi geziyorum cumartesi dükkanları.
Evet.
Pazar günleri buradayız nasip olursa.
Pazar günü geliyor. Peki video görecekleri son bir söz abi.
Herkesi bekliyoruz Kahramanlar Bit Pazarı'na. Sağlıkla kalın. Hayvanları ve insanları çok sevin.
Kore malı, masaj, dinlendirme aleti.
Soramadım. Dinlendirme, zayıflama hepsi var.
Her şey var içinde.
Evet.
Kaç paradan veriyorsun?
Bu 3,5 lira.
3,5 milyardan veriyorsun gelmek isteyenler için.
Evet.
Eski Grundig markasına ait dostlar, görmüş olduğunuz pick-up çalıyor.
Aynen. Çalıyor.
Kaç paraya veriyorsun?
3,5 lira. 3 lira gördü zaten, vermedim.
3,5 milyara veriyorsun.
Tıraş makineleri kaç para?
Vallahi 300 lira var, 500 lira var.
Saç kurutmalar
Onlar 150-200 lira veriyoruz.
150-200 liraya veriyorsun. Tavlı dama oyuncaklı şeyde.
Tavlalar 150 lira.
150 liraya veriyorsun. Dikiş makinesi görüyorum amca.
O 150 lira o.
150 liraya veriyorsun.
O Mika.
Mika. Her hafta geliyorsun değil mi buraya?
Ben cumartesi de geliyorum, cumartesi de.
Cumartesi mi geliyorsun? Cumartesi pazar mı? Cumartesi pazar?
Açıyoruz.
Cumartesi pazarda açıyorsun.
Bak bu var, gel bunu çek.
Gitarlar var.
Gitarlar 500 lira.
Saz kaç para? Gitar 500 lira.
Saz 1000 lira.
Saz 1000 lira, gitarlar 500 lira.
Dut ağacı o.
Dut ağacından sazlar.
Onlar 5'er 100 lira.
5'er 100 lira.
Lambalar yananlardan 100 lira.
Evet.
0'ı 220 lira.
100 liraya satıyorsun. 220 liraya satıyorsun.
Bizde 100 lira.
Kitapları kaç paraya veriyorsun?
Kitabına göre değişiyor.
Kitabına göre değişiyor.
30 veriyorum. 100 lira da verdiğimiz kitaplar oluyor içinde de.
Evet. Abi ayakkabıları kaç paradan başlıyor sende?
Vallahi 50 lira var, 100 lira var, 150 lira var. Değişiyor yani. Orijinali var.
150 liraya kadar gidiyor. 150 liraya kadar mı gidiyor?
150'ye 200'e kadar yani şey yapıyor ama genellikle yani 100-150'ye veriyoruz orijinalleri.
150-200 liraya kadar gidiyor. Orijinalleri 150 liraya kadar veriyorsun.
Yani diğerleri yani, bardaklar mesela 10 lira, 20 lira tanesi.
Bardakları kaç paraya veriyorsun? Kıyafetleri kaç para veriyorsun?
Kıyafetler değişiyor mesela. 30'dan başlıyor, 50 oluyor, 100 oluyor. Ama hepsi de orijinal yani kıyafetlerimiz temiz. Burada mesela kıyafetlerimiz var, ayırdık. Ne alırsan burada 50 lira mesela. Bu montu alamazsın 50 lira dışarıda.
50 liraya satıyorsun. Evet.
Yani buraları var mesela.
Çantalar kaç para?
Çantalar mesela 20 var, 30 var.
20 liraya 30 liraya satıyor.
Fiyatlarımız yani uygun yani hiç şeyimiz yok.
Sen cumartesi pazar, her cumartesi pazar buraya geliyor musun?
Tabii cumartesi pazar buradayız.
Başka pazarlara gidiyor mu abi peki? Sadece bu pazara geliyorsun.
Yok, sadece burası bizim. Burası bizim.
Böyle gösterelim.
Yani sadece bununla ilgileniyoruz.
Bakın.
150 liraya bırakacaksın ablacığım.
Hı hı. Bunu 100 liradan diyeceğim. Şunu da 100 liradan derim.
Evet.
Yani paşa oldukları için. Değişiyor. Şurası var mesela. Bunları da fiyatları değişiyor.
Aynen.
Onların da.
100-150 arası.
Aynen aynen.
Böyle göstereyim.
Ceketler var. Erkek bayanlık ceketleri. Pantolonlar değişiyor. Mesela kusurlu olanlar bazen çıkıyor. Benim farkına varmadım.
Evet.
Ya 20-30'a veriyor.
20-30 liraya veriyorsun.
Aynen. Kusurlu olanları yani veriyorum.
Ayakkabılar abla. Topuklu ayakkabılar.
Şunlar mesela 50 liradan vereceğim.
50 liraya veriyorsun.
50 liradan vereceğim.
50 liraya veriyorsun. Kitapları kaça veriyor?
Kitapları valla Değişiyor. Bu arkasında yazıyor ama ben tabii ki arkasındakini vermiyorum. Yani bunu 20-30'a veririm.
20 lira 30 lira arasına veriyorsun.
Hangi birini söyleyeyim?
Bardakları kaç paraya veriyorsun?
Abi bardaklar 10 liradan verdiklerim var, 20 liradan verdiklerim var, tanesi 15 liradan verdiklerim var.
20 lira 10 lira olarak veriyorsun. Tabakları kaça veriyor?
Abi tabakları 5 liradan 10 liradan verdiklerim var ama tabağına göre değişiyor tabii.
Tabağına göre değişiyor. Fincanları kaça veriyor?
Fincanları tanesi şunlar 4 olduğu zaman tanesi 5 liradan veriyorum mesela. Takım olmuyor tam olarak.
Evet.
O yüzden insanlar faydalansın. İsteyen olursa tanesi 5 liradan 4 tane 20 lira diyorum, veriyorum.
Evet. Buradaki bardakları
Mesela bunun tanesini ben 20 liradan veriyorum.
20 liradan veriyorsun.
Tabii çay bardağı altılı mesela tabağıyla birlikte 100 lira diyorum tabaklarıyla beraber.
Çay bardakları 100 lira diyorsun. Çiçekler abi saksı.
Abi çiçekler ikisini arabasıyla beraber böyle saksılı çiçekler de koydum içine süs olarak.
Evet.
İkisine 100 diyorum ama gelen bir tanesi mesela 70'e kadar da düşerim. Kalp kırılmasın.
70'e <laughs> düşüyor.
Kalp kırılmasın abi.
O pazarlık payı koyuyorsun.
Tabii canım, tabii tabii, o her zaman olacak.
Eyvallah abi. Çin tabakları kaça veriyor?
O tabaklar değişiyor abi. 100 lira dediğim oluyor, 150 dediğim oluyor, 70'e verdiğim oluyor. Psikolojimize, insanlara göre değişiyor. Karşımızdaki insanın davranışına göre de değişiyor. Biz de değişiyoruz.
Gözlükler?
Gözlükler 100 lira diyorum abi. 70'e 80'e iniyorum yeri geliyor.
Saatleri kaça veriyor?
Abi saatler değişkenlik gösteriyor saatine göre. Orada mesela 100 liradan başla 500-600 liraya kadar saat var elimde.
100 liradan 500-600'e kadar değişiyor.
Ha. Değişen saatlerimiz var. Kulaklıklarımız var mesela. Tanesini 150 liradan full çalışıyor ikisi de.
Evet.
Çok şey yaparlarsa 100 liraya kadar iniyorum mesela.
Pazarlık payı koyuyorsun abi.
Koyuyoruz, ister istemez koyuyoruz. İnsanlar abi 20'den başlıyor böyle gidiyor.
Takılar kaç paraya veriyorsun?
20, 25, 30, 40, 50, 50'den yukarıda vermedim çoğunu.
Evet.
Ona göre şey yapıyoruz yani. İnsanlar yeter ki kullansın. Biz de burada boşu boşuna bulunmayalım.
Evet.
Onlar da boşu boşuna gelmesin.
Evet. Evet.
Herkes ihtiyacını karşılasın. Biz memnun olalım. Maksat buradan satıştan ziyade benim kendi açımdan insanlarla haşır neşir olmak, diyalog kurmak, sosyalleşmek, karşılıklı memnun kalmak.
Memnun olması.
Başka bir şey değil.
Memnun kalmak abi.
Yoksa illa para kazanacağız diye her şey değerinde verecek olursak ooo.
Evet.
İnsanlarımız da faydalansın. Biz de faydalanalım. Birbirimizle böyle biraz sosyalleşelim. En güzeli o.
Evet abi. Ceketler de mi sana ait abi?
Hepsi bana ait abi.
Kaç paradan veriyorsun ceketleri?
Vallahi değişiyor abi. Şimdi şöyle sabah,
Kaç paradan gidiyor en az ya da en fazla fiyatı?
şimdi şöyle söyleyeyim. 50 liradan başlayıp 3,5-4 bin liraya kadar bende ceket var.
Evet. 3,5-4 bin liraya kadar sende ceket var abi.
Çünkü yurt dışından getirdiklerim de var benim.
Hangi ülkelerden getiriyorsun abi mesela?
Ben Almanya, Belçika, Hollanda'dan getirdiğim çok mal var.
Almanya, Belçika. Almanya'dan da izleniyoruz abi. Almanya'dan da görürler.
Fark etmez abi. Benim çoğu mallarım yurt dışından. Biz zaten dışarıdan yurt dışından gelme olduğum için ben daha yurt dışından getirdiğim malların %90'ını getirmedim buraya.
Evet. Evet. %90'ını getirmedi.
Getirmedim abi ben. Her şey zamanla yavaş yavaş.
Evet.
Her şey yavaş yavaş.
Ne ararsan var abi.